Gay motoru, erkek motoru. Gay motoru, erkek motoru. Peki bir insan, bir kadın içinden çocuk insan çıkar mı?
Çıkmaz abi.
Çıkmaz. Sen açıldın amına koyayım. <laughs> Niye dökülüyor da? 3-4 damla gitti ama olsun, o da yerin hakkı olsun, ne öreyim? Haram zıkkım olsun. Şuna bak, Allah'ın sesi. Kendine faydası yok. Bunu kavgaya gitsen kendi götüne girer. Hani virüs vardı, hani dokunmayla geçerdi. Her yere elliyorum arabanın, gene geçmiyor kardeş.
Arabayı yalıyor.
Hani nerede yalıyorum gene geçmiyor bana. Arkadaşlar inşallah ölmeyiz. Anayı sikeyim. Ne kadar toz olmuş lan. Fareler bunda, üstünde bunu fareler sevişmiş herhalde. <laughs> Arkadaşlar alkol içmeyin, alkol adamı çarpar. <laughs> Neydi kamu stopu?
Kamu stopu hani.
Kamu stopu yapıyorum. Stopu ne lan? <laughs> Kamu stopu.
Stop.
Kamu stopu kardeş. Düşmanım nasıl? Vodafone hat, Huawei telefon, bir de köpek aldı. Allah onun belasını verir zaten. Allah onu lanetlemiştir yani. Yemin ediyorum. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Trafik sıkışıyor, herkes birbirine korna basıyor, küfür ediyor. Oruç zamanını bekliyor, susadım diyor, çay istiyorum diyor, karnım acıktı diyor. Lan amına kodumun çocuğu, oruç demek yemek demek değil. Hadi la.
Solingen oğlum, Solingen bu.
Solingen mi? He, götüngen he. Kamerada bestekar Ahmet Çetin, mangalda Nasip Çapo, alkolde Escobar İbo.
Beyaz tişört de yakıştı ha motorla.
Gay tişörtü, gay motoru. <laughs>
LGBT'ye karşıyım. LGBT bireylerine saygı duyuyorum. Kimse kimseye karışmaya özgürlüğü yok.
Bak saygı duyuyormuş.
Bu seni ilgilendirmiyor.
Saygı duyuyoruz abi sadece, Allah Allah.
Yok abi, karşı geliyorum diyor.
Karşıyım dedim ya abi ben sana.
Karşı mısın, yanında mısın?
Karşıyım abi, sadece saygı ayrı,
Saygı duyuyor.
Pardon.
karşı ayrı.
Tamam karşı ayrı da saygı duyuyor.
Sadece karışmıyorum bak.
Bu gay mi? Bu gay mi?
Saygı nasıl duyulur oğlum? Saygı duyulur mu lan?
Abi.
Bu gay mi?
<laughs> Gay
Abi.
Beni kandıramaz kimse.
misin?
Abi.
Sizin gibi salaklar olmasa bu Amerikalılar ne bok yiyecek lan?
Doğru.
14 bin liraya telefon alıyormuş. iPhone 12, iPhone 11. Siz olmazsa ne bok Bill Gates ne bok yiyecek, gözlükleri nasıl değişecek la? Adamın gözlüğü 25 numara.
Kim o ya?
Bill Gates mi neydi onun adı? Bill Clinton mı? Bill Clinton mı? iPhone'un sahibi kim oğlum?
Adam öldü öldü.
Adam para verdiği adamı tanımıyor.
Adam öldü öldü.
Adam para verip zibildi adamı bilmiyor.
Adam öldü öldü. Öldü. Adam öleli 3 yıl oldu.
Öldü mü? Şu özürlü.
Sen canım. Evet.
Teker sandalyede. Gözlüklü.
Hayır o değil ya.
Hawking var ya, Hawking.
iPhone'un sahibi öldü de.
Apple'ın sahibi öldü.
Gözlüklü böyle teker sandalyede yürüyor.
Onlar varisleri.
Google'un sahibi. Chrome'un sahibi.
Sen iPhone'dan Google'a geçtin.
İkisi kardeş oğlum onlar. Yani bulan kim? Gözlüklü böyle özürlü. Tam bu adam işte. Bu adam saplıyor sana, haberin yok.
Abi öldü.
Elon Musk mı Elizabeth mi ne?
Elon Musk.
Yeni mi çıktı o?
Yok bu Doge'nin sahibi Amerikalı.
Yeni bir cinsel obje mi ne?
Dogecoin'in sahibi.
Ben yer içer saplarım. Kimseye para kazandırmam. Sen gibi salak gibi 14-20 lira telefon almıyorum ben. Ben Huawei alıyorum, 1 milyar 250 verdim. O da amanım 10 yıldır beddua ediyor. Bir internette türbanlı altı pembe gecekli bir karıyı takip ediyormuş. Yaşlı bir karıyı 50-55 yaşlarında. Bir de beni takip ediyormuş. Adı Sude Sude Bilginci.
Bilginci.
Bir Sude Bilginci'nin hastası bir de benim hastammış. Sapık herhalde göt veren. <laughs> Kaç basıyor? 380 yapıyor mu? Önümü göremiyorum ki tamam da. Önüm nasıl? Şöyle bakacağım önüme. Bir de benim arkama oturup, 4 kişi benim arkama oturup. Kaptan sağında araba var. Kaptan solunda araba var. Kaptan kornaya bas. Kaptan yeşil yandı. Kaptan kırmızı yandı. Kaptan nerelisin? Kaptan adın ne? Kaptan kaptan götünüze yalak. La kardeş çiğ gibi araba sürmüyor mu ben oğlum? Bir memur bayan bile kaptan Ankara güçlü müsünüz dedi. Ben de he abla dedim. Ondan sonra Ankara taraftarı pislik olur. Senin ne işin var dedi. Sen efendi birine benziyorsun dedi. Evet abla ben gitmiyorum dedi. Ben Sivas Spor. Efren nerede? İmdat nerede? İmdat biz imdat deriz.
Şurada.
Nerede?
Şurada.
Nerede la?
Şurada la.
Şu.
Hayır la şu.
Şu.
He.
Nasıl? Ananı sikeyim park diyor. Kavga ederken böyle yapacağım. Bir dakika abiciğim. <laughs> Bir dakika abiciğim. Ananı küfür adamın. Bir dakika abiciğim. Anneni bilmem ne yaparım diyecek. Ne yapacağım? <laughs> Böyle bir. Bir dakika geliyorum ya beyefendi. <laughs> Bunu da Alaçatı'da kızlar biniyor böyle. Bir de etek giyecek şöyle. Etek de buradan açılacak. Al, eline götüme sağlık.
Ayhan abi ne yaptın?
Ne yapak kardeş? Kardeş bunlar Ankara üstünde yüzme bilmiyor. Ankara Ayaş Sinanlı köyündeyiz. Beyaz geyleri. <laughs> Hayatta renkli giymiyorum. Allı gullu renkliyi sevmiyorum. Ya bana lacivert Ankaragücü bir tane amblem olacak başka olmayacak. Ya da ben siyah gömlek, siyah tişört.
O tişört ne?
Bu da bana kahveci de kahveci Hacı Babam oluyor. Garsonların giydiği tişörte benziyor. Zengin de bunu mu giyiyor? <laughs> Giyiyor mi?
<laughs>
Bu ne bu? Elemanlar mı giyiyor?
Elemanlar giyiyor. Armani Exchange bu.
Yalan söyle. Armani Xtech ne lan? Şuna bir bak, şuna bir bak. Karda. Buraya kar yağmıyor, güneş. Arkadaşlar İskitlere gerek. Tipi yok.
Tipini sikeyim. Tipi yok ya. Şuna bir bak.
Bir de kelebek modaydı. Kelebek adamın götüne sokardık. Sonra ben maça gittim. Benim Ankara güçleri abilerimle Allah razı olsun. Dedi oğlum bununla gelme. Seni bunu dediler. Bunu seni döverler. Seni yerler. Sen deplasmana bununla gelme. Niye abi dedim. Seni bunu götüne sokarlar dediler. Maça geliyorsan sallamaca. Nereden bulurum abi dedim. Hani Sobacılar Çarşısı.
Sobacılar.
Ankara Ulus Halde. Saman Pazarı'nda Sobacılar Çarşısı'na git dediler. İyi abi dedim, bir gittim. Ananı sikim sanki cennet gibi. Her yer sağın solu bıçakçı.
Her yer sağlam.
O gün işte aşık oldum. O zaman o gün bu objeye aşık oldum. Şu objeye var ya. <laughs> Benim objem bu. Beyaz geyleri. <laughs> Hayatta renkli giymiyorum. Allı gullu renkliyi sevmiyorum. Ya bana lacivert Ankaragücü bir tane amblem olacak başka olmayacak. Ya da ben siyah gömlek, siyah tişört.
O tişört ne?
Bu da bana kahveci de kahveci Hacı Babam oluyor. Garsonların giydiği tişörte benziyor. Zengin de bunu mu giyiyor? <laughs> Giyiyor mi?
<laughs>
Bu ne bu? Elemanlar mı giyiyor?
Elemanlar giyiyor. Armani Exchange bu.
Yalan söyle. Armani Xtech ne lan? Futbol seyircisi değilim ben. Futbol holiganıyım ben. Ben bağırmaya, çağırmaya, koltuk kırmaya, içmeye gidiyorum kardeş. Ben ne yöneticilikten anlarım, ne taraftar, ne seyircilikten anlarım. Ne iyi bir taraftarlıktan anlarım. Parasıyla forma alıp, parasıyla bilet de almam. Ben holiganlık yapmaya, kırmaya, dökmeye, içmeye gidiyorum kardeş. Ben anlamam ya. Sonra bana sormayın. Sabaha abi Erzurum bizi yendi ne olacak? Eline götüne sağlık. Küme düşeceğiz ne olacak? Amına koyayım, pezevengin adı menajer oldu. Fayansçının adı yani boyacı fayansçının adı neydi, dekorasyoncu oldu. Şimdi çöpçünün adı kartoncu mu oldu amına koyayım? Hattımı da kapattınız. 3 milyar oradan soktunuz. 150 lira buradan soktunuz. La arkadaşlar her şeyin de bir zamanı var ya. Araba sürüyorum arıyorsunuz. Tuvalette sıçıyorum arıyorum. La kardeş beni sabahın 5.30'da uyanıyor. Hattımı açıyorum yani yolcu arar, turcu arar diye. Ananı sikeyim ben de yolcu sanıyorum arıyorum. Abi ne yaptın neredesin? Oğlum sen niye kalktın oğlum sen işsiz güçsüz adamsın sen uyuyor. Senin uyum. Ah. O. A. O. Şuralar olmuş dedim var değil mi? Şu ne bura uzun?
Ne?
Bura niye uzun?
Ya ne uzunu ya? Şöyle yatırsana şunu ya.
Amına koyayım tükürükte mi yatırayım? Bu bardak. Dünyada 41 yıldır yaşadığım hayat BMW, Peugeot 106 GTI, Çakal kasa, uzay kasa, bebek yüz, Şahin, arabayla gezip 24 saat kırmızı tuborg içen, 24 saat gazino, bar, pavyon gezen, yazlar Didim Altınkum'a giden, ondan sonra içeride ve dışarıda deplasmanda maçlara giden, hep boş işlerle uğraşan, dünyavi, ahiretle ilgili değil de dünyadaki işlerle uğraşan bir insanım. Al, bunun ismini Eylem Alya koydum. El salla. Bunun ismini de Eli Zikra koydum. Eylem Alya niye koydum? CHP kazanırsa Eylem diye solcu ismini kullanır iş bulur diye. AKP olursa Alya ismini kullansın iş bulsun diye. Bunun ismini de Eli Zikra koydum. El salla kızım.
İnşallah.
1 2,5 1 2,5. Bunun ismini niye Eli Zikra koydum? CHP olursa Eliz ismini kullanır. AKP olursa İkra ismini kullanır diye. Ben ileriyi düşünen insan.